1,5 saattir WhatsApp'ta çevrim içi ya. Daha ayrılalı 2 gün oldu. Kimlere yürüyorsun, kimlere ağına düşürmeye çalışıyorsun acaba Mahmutcan? Hayır, beni engellemiyor da. Beni bir engellese bir rahatlayacağım. Ben engelleyince meraktan yine kaldırıyorum engeli. Şu anda kesin bir aşkın temeli atılıyor. Seni kimler aldı? Ha? Kimler seviyor seni? Sen benim hakkımdın. Hakkımı yiyen pok yesin. Anam, deprem oluyor. Hayallerim yıkılan. Nikahına beni çağır Mahmutcan. Tükür yüzüme şahidin olmazsa. Bu kadın kim diye soran olursa. Evde kalmışın biri dersin Mahmutcan. Bak hala orada ya. Kitapsız! Dur şunun resmini yakınlaştırıp tüküreyim de hırsımı alayım şu.